Merhaba gençler ve her daim ruhu genç kalan motosikletçi arkadaşlar. Bugünkü tanıtım videomuzu sizler için çektik. Motosikletlerin temizliğinde en büyük sıkın, sıkıntı biliyorsunuz bu motor kısmı. Ee, elle ya da bezle vesaire temizlemek mümkün olmuyor. Çok girintili çıkıntılı yerler, elin uzanmadığı kısımlar var. Ancak basınçlı yıkayıcılarla temizlemek gerekiyor. Fakat e, o da tavsiye edilen bir şey değil. Çünkü motor kısmına e, su sıkmak sağlıklı bir şey değil. Uygulamada kullandığımız sprey ürün No Black. Gördüğünüz gibi orayı hem temizliyor hem de çok güzel bir parlaklık veriyor. Videonun sonunda tamamını da göreceksiniz. E, bu makinede iki bin yirmi model Yamaha Niken iki bin yirmi ikide trafiğe çıkmış güzel bir kızımız. Gördüğünüz gibi. Ürün tedariği için profildeki numaramızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler diliyoruz. Kazasız belasız.